Seni nasıl selamlasam?
Hoş geldiniz Riven Hanım. Benim için hiç fark etmez. Bunu selam sayabilirim.
Seni hatırlıyorum.
Biliyorum biliyorum nereden hatırladığınızı. Röportaja başlayalım isterseniz.
Yapmam gerekeni biliyorum.
Harika. O zaman direkt sorulara geçiyorum ben. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Savaşta doğdum, savaşta büyüdüm.
Evet. Bir de herkes geçmişinizi yanlış biliyor. Sizi katil sanıyor. Yani kılıcın büyüsüyle gelişen bir kaza olduğunu bilmiyorlar. Bu sizi üzüyor mu?
Dehşeti gördüm ve geride bıraktım. Ama huzur bulamadım.
Yani size çok üzülüyorum. Yasuo'ya daha da çok üzülüyorum. Umarım en kısa sürede bu sırlar ortaya çıkar.
Aynı yükü paylaşıyoruz.
Hemen hemen düştüğünüz durum aynı ama Yasuo hiç alakası olmayan bir şeyle suçlandı ve sonucunda abisini... Neyse.
Keşke hayatını geri verebilsem.
Evet. Keşke Riven Hanım. Keşke. Yani yaşadığınız şeyler çok kötü.
Hayata nereden başladığımızı seçemeyiz.
Doğru diyorsunuz, haklısınız aslında. Peki sizce gerçeğe ulaşabilecek misiniz? Yani özgür olabilecek misiniz? Özellikle Yasuo özgür olabilecek mi?
Ben buradayım.
Ben olmadan özgürlüğünün anlamı yok.
Ben olmadan varlığının hiçbir anlamı yok.
Peki birbirinize güveniyor musunuz?
Doğruluk bizi birbirimize bağlıyor.
Mücadelemiz gerçeğin tek temeli.
Anladım. O zaman vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Karanlık zihnini bulandırıyor.
Biz mükemmel olmak için doğmadık melek.